Evet, kaplıcamız arkadaşlar. Bu suyumuz kükürtlüdür. Bütün romatizmal hastalıklara iyi geldiği için Haruniye kaplıcamız arkadaşlar. Türkiye'm. Herkesi buraya davet ediyorum şu anda. Osmaniye'nin Düziçi ilçesi. Hemen böyle nehirin de şöyle göstereyim size. Bakın, Ceyhan Nehri'nin hemen dibinde doğal bir sudur burası. Berke Barajımızın hemen burası makinaların, yani elektrik ürettiği makinaların girişidir ve bu dağın altına kadar makinalar vardır arkadaşlar. Berke Barajı'dır, elektrik üretir. Burası Ceyhan Nehri'dir. Bu nehirden alır suyunu. Burası da kaplıcamızdır. Yıllardır Türkiye'nin her yerinden buraya gelirler. Şifalı sudur. Romatizmal hastalıklara iyi geldiği söylenir. Erkekler bölümü vardır, bayanlar bölümü vardır. Tabii bugün pazar, ben çalıştığım için haftada bir gün gelebiliyorum. Normalde bir hafta gelip kalması gerekiyor. Özellikle de nar çiçeği zamanında daha çok şifalı olduğu söylenir arkadaşlar bu suyun. Suyumuz kükürt kokar arkadaşlar. Yani su tamamen girdiğiniz zaman böyle bir kükürt kokusu alırsınız. Doğal bir sudur. Dediğim gibi romatizmal hastalıklara iyi geldiği söylenir. Ama normali bir hafta kalmaktır. Tabii benim o şansım olmadığı için haftada bir gün gelme şansım var. Ama düzenli olarak bir hafta kalmak en doğrusu sağlık için. Yani gübrelerimi tanıtırken ülke düz içiminde neyi var neyi yok sizlere onu da tanıtıyorum. Tabii bir düz içili olarak bu da benim görevim. Türkiye'nin her yerinden Kaplıca'nın evleri vardır, odaları vardır arkadaşlar. Günlüğünün belli bir ücreti vardır tabii ki. Bir hafta kalıyorsunuz, geliyorsunuz. Günlük buraya duş almaya giriyorsunuz. İstediğiniz kadar kalabilirsiniz. Kimse size gir ya da çık demez. Sadece bir kalma ücreti alırlar. Yani sanıyorum geceliği 300 liradır. Öyle biliyorum. Çünkü ben dediğim gibi zaten Düziçi hemen bizim yanımızda, yani yarım saatlik mesafede olduğu için kaplıca. Ben kalmadığım için sadece duyuyorum. Geceliği 300 liraymış. Bir hafta kalıyorsunuz. 2100 lira. Aslında bu su için değer. Doktora verdiğiniz ilaçlardan çok daha iyidir arkadaşlar. Bunu da sizlerle paylaşmış olayım bir Düziçili olarak.